Değerli öğretmenlerim, değerli konuklar, sevgili öğrenciler. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı yüz beşinci yılı Atatürk Anıtı'na çelenk sunma tören programına hoş geldiniz. Programı arz ediyorum. Atatürk Anıtı'na çelenk sunulması, saygı duruşu ve İstiklal Marşımızın söylenmesi, günün anlam ve önemini belirten konuşma yapılması, şiir okunması, programın sona ermesi arz ederim.
Atatürk anıtına çelenk sunulması. İl Milli Eğitim Müdürlüğü çelengi.
Sizleri Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları ile aziz şehitlerimizin manevi huzurlarında saygı duruşuna ve akabinde İstiklal Marşımızı söylemeye davet ediyorum.
Öğrenci grupları. Rahat. Hazır olun. Bayrak as. Dikkat.
Bayrak al. Rahat.
Günün anlam ve önemini belirten konuşmasını yapmak üzere Hacı Hatice Ongurlar Ortaokulu öğrencimiz Eylül Ela Tula'yı kürsüye davet ediyorum.
Bugün içimi tarifsiz bir mutluluk ve gururla dolduran çok özel bir günü hep birlikte kutlamak için toplandık. yirmi üç Nisan sadece takvimde bir gün değil, biz çocukların en değerli bayramıdır. Bugün hepimiz için çok kıymetli. Çünkü yirmi üç Nisan Türkiye Cumhuriyeti'nin temellerinin atıldığı, milletimizin özgürlüğünü kazandığı bir gündür. Ama benim için en anlamlı yanı bu bayramın Atatürk tarafından sadece biz çocuklara hitap edilmiş olmasıdır. Mustafa Kemal Atatürk bizleri geleceğin liderleri, ülkemizin güvencesi olarak görmüştür. Bizler küçük ama çok güçlü birer umut ışığıyız. Hepimizin hayalleri, dilekleri var. Belki bir öğretmen, belki bir bilim insanı, belki de bir sanatçı olacağız. Ama en önemlisi her birimiz bu ülkeyi daha güzel bir yer yapmak için el birliğiyle çaba göstereceğiz. Atatürk bizlere olan güvenini yirmi üç Nisan'ı bize hediye ederek gösterdi. Bu güveni asla boşa çıkarmayacağımıza, ülkemizi daha ileriye taşıyacağımıza dair içimizde bir söz var. O söz kalbimin derinliklerinde her an bana güç veriyor. Bugün Sadece bir bayram değil, aynı zamanda biz çocuklara duyulan büyük bir sevginin, bir umut ışığının simgesidir. Bizler Atatürk'ün bizlere olan sevgisi ve güvenini kalbimizde her zaman taşıyacağız. Ve büyüdüğümüzde bu sevgiyle ülkemiz için hep birlikte çalışacağız. Bugün başta Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm şehitlerimizi rahmet ve minnetle anıyor. Onların bizlere bıraktığı bu kutsal mirasa sahip çıkacağımıza dair söz veriyoruz. Hep birlikte nice mutlu sağlıklı yirmi üç Nisanlar dilerim. Bugün bir çocuk olarak en büyük dileğim tüm dünya çocuklarının güven, sevgi ve huzur içinde yaşadığı bir dünya kurmak olacaktır.
Öğrencimize çok teşekkür ediyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Bayramını kutluyoruz.
Ticaret Odası Ortaokulu öğrencimiz Ataberk Aksu'yu yirmi üç Nisan Kutlu Olsun isimli şiiri okuması için kürsüye davet ediyorum.
yirmi üç Nisan kutlu olsun. Tazelendi mutluluk, haz veriyor kalplere. Yücelsin şanlı bayrak. Bugün yirmi üç Nisan. İstiklal Marşı ile çekilsin göndere. Yücelsin şanlı bayrak. Bugün yirmi üç Nisan. Egemenlik uğruna sel ettik kanımızı. Düşmanlardan arıttık cennet vatanımızı. Kutlayalım hakkımız olan bayramımızı. Yücelsin şanlı bayrak. Bugün yirmi üç Nisan. Zaferle noktalandı savaşımız. Tarih sayfalarında dik göründü başımız. Canları feda ettik, çatılmadı kaşımız. Yücelsin şanlı bayrak. Bugün yirmi üç Nisan. Genç ihtiyar bir olduk, yürüdük Atatürk'le. Düşmanların üstüne kahramanca, mertlikle kavuştuk bugünlere. Akalın yiğitlikle, yücelsin şanlı bayrak. Bugün yirmi üç Nisan. Kahraman Türk ordumuz kükreyerek şahlandı. Hürriyet ilanımız cihana yankılandı. Kanımızla renklenen al bayrak dalgalandı. Yücelsin şanlı bayrak. Bugün yirmi üç Nisan.
Öğrencimize okumuş olduğu bu güzel şiir için çok teşekkür ediyoruz ve bayramını kutluyoruz.
Sayın konuklarımız, yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı yüz beşinci yılı Atatürk Anıtı'na çelenk sunma töreni burada sona ermiş olup, programımız saat on birde Yenikent Şehit Anıl Gül Kapalı Spor Salonu'nda yapılacak kutlama töreniyle devam edecektir. Arz ederim.